Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eerscraft oynayacağız. Evet, Minecraft'ı indiremeyeceğim için kesinlikle çakmalarından benim grup oynamıyorum. Evet, kesinlikle. Oyun bildiğiniz Minecraft. Evet, ben şimdi odun toplayayım. Ben en sevdiğim. Bak. Bak, şekilleri bile farklı ya. Yani kendine <laughs> özgü bir tasarım kesinlikle. O zaman ben şu ağacı bir kırıp geleyim. Evet arkadaşlar, ağacı kırdım. Şimdi inventory'mizin hemen, evet, klasik Minecraft şeylerini yapalım. Evet, klasik şeyleri. Evet. Evimi buraya inşa edeceğim. Şuraya şunu koyduk muydu? Buradan bir kazma, bir güre, bir de sandık yapalım. Ki elimizde kalan şeyleri şuraya koyabilelim. Şimdi kürekle hemen şuraya ikili ikili kazalım. İkili ikili kazmamın sebebi <clears throat> daha fazla alan kazdığım için daha değerli eşyaları daha hızlı bulmayı sağlamamız. Bir aşağı inemedim ya. İndim. Aslında şu an taş arıyorum. Taş bu tarafta var. Bir de şu tarafa doğru gidelim. Hemen kazalım kazmamızla baş kazalım. Ulan bu ne, her yerde toprak çıkıyor. Aldım hepsini. Ha, tamam. İhtiyacım olacağı kadar aldım. O zaman çıkayım yüzeye. Sanki su altındayız da yüzeye çıkıyorum. Şuraya koyayım. Şimdi şunu geri al. Şu toprakları ver. Şunları al. Şimdi o zaman ben biraz bir şeyler yapıp böyle geleyim. Evet arkadaşlar, biraz uğraşlardan sonra yatak yapacak malzemeyi topladım diye düşünürken odunum olmadı <laughs> fark ettim ve odun kesiyorum. Şu an bir tane odun yeterli. Evet, hemen şunu çevirelim ve yatağımızı yatıp yatalım hemen. Yapıp yatalım hemen, söyleyemedim. Ha. Oh, pişir kebap. O zaman ben bir şeyler daha yapayım hemen şurada. Sizden habersiz. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Şimdi ev için ben taş ev düşünüyorum. Taş ev içinde şöyle gördüğünüz gibi odun kömürleri falan yaptım burada. Odun kömürleriyle meşale yaptım. Etrafa döşedim biraz. Burada garip grup bir maden indim. Bu madeni kapatmayı düşünüyorum. Başka maden açacağım. Kürek ve kazmayı yaktım. Yakacak olarak kullandım. İki kömür, odun kömürünü zaten onların sayesinde elde ettim. O zaman ne yapalım? Eve başlamayalım çünkü maden açalım. Maden, maden önemli maden. Şimdi yeni bir madenimizi böyle açalım. Bu maden açımı için seçilecek yerler çok önemli.
Ben buraya inanmıyorum. <laughs> Ama umarım beni şaşırtır. Az önceki yeri gördükten sonra. Umarım beni şaşırtır. Hadi bakalım. Mevzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyerek madenimize girdik. Bu arada bu videodan sonra bir tane şey videosu atmayı düşünüyorum. Roblox'ta bir Minecraft'ta benzer bir oyun daha var. Onun <laughs> videosunu atacağım. Bu aralar Minecraft oynamadım. Dur şuraya bir meşale koyayım, önümü göremiyorum. Bir de buraya ışık vuruyor şu an. O yüzden hiçbir şey göremiyordum. Oğlum niye benim her kazdığım yerden toprak çıkıyor? Toprak güzeldir ya. Tamam da yani her kazdığım yerden de toprak çıkması yani. Allah'ım ya. Şu boş araziye kazayım ben de. Bakarsın. Ana o kadar acıkmışım ki koşamıyorum. Ben de diyorum niye böyle diyorum. Hemen gidip bir şey bulmam lazım. Öldürecek bir hayvan. Oğlum 3,5 şeyim kaldı. Domuz var orada ama şu an öldürmeye gitmeyeceğim. Burada koyun var. Koyunlar et vermiyor. Nasıl koyun bilmiyorum. Koyunlar et vermiyor. <laughs> Nasıl koyunsa artık koyun eti. Allah Allah. Şimdi aklıma çok zekice bir fikir geldi. Ben çok zeki olduğum için şöyle hemen bütün eşyalarımı şöyle bir bırakmaya çalıştım. Bırakıyorum. Kılıcımı da bırak. Heh. Ay buraya değil lan. Niye buraya giriyorum? Şimdi kendimi öldürmeye çalışıyorum. Woohoo! Atamadım kendimi. Hızlı koşamıyorum çünkü. Woohoo! Oo, aşağı düştüm. Bir daha atlayayım. Woohoo! O zaman ben böyle ölüp geleyim. Evet arkadaşlar, tekrar <laughs> geldim ama 5 saatte ölmeyi başardım. Bu arada şuraya 2 tane meşe ağacı diktim. Ormanda meşe ağacı kalmıyordu yoksa. Şimdi şunu alalım, şunları alalım. Şunu buraya çekelim, bunu alalım, bunu alalım, bunu alalım. Şu an yapmayı planladığım şey şu ağaçların <laughs> büyümesini istiyorum şu an. Tek isteği, tek temennim bu. O ağaçlar büyümezse yapamam. O zaman kadar ben de burada meşe ağacı keseceğim. Çünkü ben evi meşe ağaçlarını daha çok seviyorum. Neden? Çünkü beyaz daha açık renk. Koyu, koyu rengi pek sevmem. Ulan bir meşe şey daha açık. Dur şunu da hemen ekeyim. Burada karşıda da bir sürü meşe ağacı var. Meşe ağacı adası. <laughs> Bakın abi, her yerde meşe ağacı. Yani görüyorsunuz her yerde meşe ağacı. Meşe ağacı adası. O zaman ne yapayım? Ben videoyu durdurayım. Orada inek yok. Burada kum var. Güzel. Evin camlarını bundan yaparım. Ya da yapmam.
<laughs> Ne oldu? Neden böyle bir şey oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bana bakmayın. Tuzak varmış. Şunları bir kıramadım he. O zaman videoyu durduruyorum. Şuradan çıkayım. Heh. 12 cam. Şimdilik yeterli. Aha tavuk. Ulan tavuk. Seni meşaleyle öldürmeyeceğim. Seni kılıcımla. Katana diye öldüreceğim. Niye öyle bir ses çıkardığımı ben de bilmiyorum. O zaman şimdi şunu koyalım, bunu koyalım. O zaman şimdi ben videoyu durdururum. Bir şeyler daha yapınca döneceğim. Evet arkadaşlar, bilin bakalım ne buldum. Önünde durduğum şey taş. Şaka yapıyorum tabii ki de kömür bu. Hepiniz biliyorsunuz. Kömür buldum. Sonunda doğru düz bir maden çıktı. Yani çıkardım. Oo, abo, dur şuraya koy, şunu kır. Şunu kır bu kömürün üstünde. 5 tane kömür. Gece oluyor. Dur hemen şuradan bir iki tane daha kömür kırayım. Niye bilmiyorum. Canım öyleyse. Yetişirim zaten. Evin bir duvarını yaptım. Geriye kaldı 3 duvar. Hızlı koş koş koş. Şunu da ye yolda. Tavuk kestim bir tane. İnek gördüm bir tane. Öldü inek. Hemen şunu şuraya şey yapalım. Ana dur, camları almayı unuttuk yoksa pişmez. Camları koy hemen şuraya. Hemen o hemen hemen. Heh, koy yaptık. Süper. Şimdi o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. Şunları şuraya atayım da. Abi yok artık 64'ten fazla 74 tane toprak oldu ya. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Şuraya kadar geleceğim. Hesapladım. <laughs> 3 tane bırakayım da lazım oluyor sonra. Au. Hop hop hop. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Tamam. 3 tane lazım. Ulan inek. Bana bak. İnek. Alo inek. Gel buraya. Ha, öldürdüm ineği ve deri çıktı. Leather deri. Çok iyi matematik var ya. Tam matematiğim iyi zaten de bu <laughs> İngilizce bir şey. Şöyle odun kömürlerini bitirelim yavaş yavaş. Normal kömürleri atıyorum buraya. Meşalem bitiyordur. Şu odun kömürleri. Şöyle süper. Odun kömürlerini bilerek bitirmeye çalışıyorum. Şu madeni kapatacağım ya. Şuradan bir 6 tane toprak lazım. Şu içerideki meşaleyi de alayım da.
Keşke diğer madendeki meşaleleri de alsaydım. Hop, kömürlere devam. Bir yıllık kömür ihtiyacını karşılıyor. Bu arada bu seriden daha fazla çekersem eğer yapabilirsek kardeşimi de getirmeye çalışacağım. Normalde oyundan bir video çekmeye çalışmıştım. Reklam geliyordu sürekli, gıcık oluyordum. O yüzden o videoyu YouTube'a atmayacağım tabii ki de. Kardeşimle deneyeceğim. İnşallah <laughs> reklam çıkmaz yine. Çok güzel şu an reklamsız reklamsız 5 saattir reklam çıkmıyor var ya. Süper. Hop. 20 tane de buradan geldi. Bir ton kömürüm oldu. Oh, o zaman madene devam. Hem taş topluyorum. Oh, o zaman ben yine video durduruyorum. Evet arkadaşlar, kazmam <laughs> kırıldı. Ve daha 2 adım 3 adım falan ilerledik yani. Kazma hemen kırıldı. Ben gidip yeni kazma yapmak için bir tane odun lazım. Biraz çubuk lazım. Ağaç büyümüş bir tane, güzel. <laughs> Ya abi, ev ya, eve girme şeyi ya. Herkesin hevesi eve girmek ya. O zaman hemen şuradan 2 tane alıp şuradan hemen bir çubuk yapalım. Sonra bir kazma yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Sonra kazma hemen kırılıyor. Bir tane kazma yapamıyoruz. Ya süper. Şimdi bunlar eşitlendi mi? Bakıyoruz, eşitlenmiş. O zaman biraz dar olacak ama yani ideal bence. Yeterli olacak. Düttü. Ah, çıkamadım. Nasıl bir kazmayım ben? Tamam. Dan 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 dan. 3 tane kalsın mı? Almaz bu sefer. Sadece 2 tane blokla şuraya kapatabilirim. Kafam çarpıyor. Kafam çarpıyor. Süper şarkı. Kafam çarpıyor. O zaman ben yine videoyu durdurmaya çalışıyorum. Durduruyorum videoyu. Arkadaşlar demir buldum. Ben mi yanlış görüyorum? Hayal olmalı bu. Yani bu kadar kısa sürede hem demir hem kömür. Yani süperim ya.
Bir saniye, orada şey mi çıktı? Olamaz. Bunların... Dur şu altıma kazmayayım. Mağara çıkabilir sonra. <laughs> Korkuyorum. Korkuyorum çünkü bunlar genelde yüzeye, suya falan yakın oluyorlar. Mağaralarda biliyorsunuz su oluyor. Yani bilmiyorsanız yani öğrenin. Bakayım. Yok kalmamış. Şuraya bir tane taş koyayım. Ha, tamam. Yok tamam. Hop. Hop. Allah çıkamadım. Bakalım ne oluyor. Gece olmuyor. Tamam. Yukarı çık şu demirleri. Kaç tane? 12 tane demir bulmuşuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hala kazmanın yarısına geldik. Şuraya dışarı çıkıyorken elimde kılıç olsun da havalı havalı çıkayım. Bonçik çompçi. Kesinlikle çok havalı bir ses efektiydi bu. Kesinlikle. Şu odun kömürlerinin kalanlarını da şuraya atayım. Sonra elimdeki 20 kömürü bırakayım. Şu burayı hiç anlamam. Allah lazım bunları, bırakın bunları. Şimdi gidelim evimize devam edelim. Dün dün ev bitti mi? Bitmedi tabii ki de, daha iç döşemesi var bunun. Yine toprak. Çok pahalı. Topraklar çok pahalı. Düt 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 düt. Bir elmas eşittir 0. 12 elmas eşittir bir toprak. Dün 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 dün. Şimdi 24. Din din din. Din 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 din. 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 Basamadım sonuç. Heh. Süper. Taş. Tüt tüt tüt. Tüt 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 tüt. Taşım bitti. Tüt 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 tüt. Demirler eriyor. İşte önemli bir şey bulursam size haber veririm tekrardan. O zaman ben yine videoyu durduruyorum. Evi tamamlayınca ya da önemli bir şey bulunca döneceğim. Evet arkadaşlar. Biraz geç şey yaptım da şurada bir yerde örümcek vardı az önce. Nereye gitti şimdi o? Ya örümcek nereye gitti? Az önce burada. Madene girmedi. Nerede ulan örümcek? Ulan az önce burada örümcek vardı ya.
Ne bak şuraya gitmiş. Ulan gel lan buraya, senden mi korkacağız? A ver. Hiçbir şey vermedi. Ulan bu nasıl örümcek? Gerçi tecrübe puanı verdi. Hiçbir şey vermedi diyemeyiz. Ama işte A vermedi yani. Örümcek A yapar. Nerede A örümcek kardeş? Nerede A örümcek kardeş? Yumurta. Alayım. Oh. Oh yumurta. Oh yumurta. O yumurtanın sarısı. Turuncusu, beyazı. Bakın eve hiç belli olmuyor yani. Çok gizli ya. O kadar gizli yap. Arkadaşlar yani ev hiç belli olmuyor. Görüyorsunuz yani. Lan şuradan şuraya çıkamıyorum. Çıktım. Çok gizli bir ev yani. Hiçbir yerden görünmez. Yani içinde de hiçbir şey, harbi hiçbir şey yok. Pardon, şunu alacaktım. Şu elimdeki bloklarla tamamlamaya çalışayım artık. Yanında meşale yok diye yüzeye çıktım. Gece olmak üzereydi. Ağaç kestim. Şimdi meşale için bana siz lazımsınız. Bir de siz gelin. Şuradan bir çubuk yapalım. Sonra şuradan bir nicari yapalım. Ondan sonra şunları bir oduna çevirelim. Çevirme bitmedi. Ha, bitmiş, ben boşuna basıyormuşum. Çubuk ha. Çubuk, çubuk, çubuk. Tamam, o zaman şuradan biraz daha o piti piti karamela kedisi. Şunları verelim. Şu 64. Kılıcımı bıraktım lan. Kılıcımı geri ver. Şu ikisini koy. Şuradan iki her tane al. Bunları da kullanayım ben. Süper. Daha bırakacağım bir şey yok. Ama eriteceğim bir şeyler var. Olsun, bunu koyacağım. Her şeyi koyacaktım. Şu 8'i koyacağım. Hemen gideyim aydınlatayım içeriği. Aydınlan. Sen geri gel. Süper gidiyorum ya. Of. Yani yok böyle bir şey ya. Şuraya düşen fidanları da tekrar ekelim. O orman büyüyecek. Şuraya fidan düşmüş. Şuraya da ve şuraya da. Bu da fidan düşmedi mi? Düşmüş. Düşmez olur mu? Şuraya ve şuraya da. Süper abi ya. Tavuk. Seni öldüreceğim. Öldürdüm.
Tüt tüt tüt. Oh, şu eti de alalım hemen. Oo, yemekler bol. Allah. Creeper patlamış. Ben de korktum. Madenimi bozmuş. En korktuğum şey madenimin bozulması. Madenim seni düzelteceğim. Var ya, süper düzelttim ha. Şunu alayım ben. Buraya. Oh. Sonra şununla işim bittiyse şunları da hemen bir alayım. Al bunu. <laughs> Dışarıda çocuklar geçiyor arkadaşlar. O zaman ben yine bir evi düzenleyeyim, hemen geleyim. Evet arkadaşlar, dışarıdaki deliği iyice kapattım. Evde düzenledim. Süper düzenledim şimdi. Ve her şeyin arasında 10 metre mesafe var. Şimdi ben ne yapacaktım? Şuradan biraz odun alacaktım. Ve sizin tahmin etmeyeceğiniz bir şey yapacaktım. Ne yapacaktım? Sandığı yapacaktım. Niye yapacaktım? Ben de bilmiyorum ki. Şunu da bir tane daha yapayım da. Şöyle, oh, oh. İki tane ikili sandık. Şunları alayım. Onları buraya yapayım. Bunlar önemli şeyler, bunlar önemsiz şeyler. Hatta bunları tabelada yapacağım. Canım çekti. Bir şeyler yapmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Süper. Aha da böyle. Oh süper. Diyor ki diyelim önemsiz. Süper. Şöyle yazalım. Önemli. Kesinlikle kimse anlamaz. Buraya da yazalım biliyor musunuz? Benim ev yazalım. Sonra da ne yapalım biliyor musunuz? Bir gülücük yapalım. <laughs> Yatılabiliyor mu? Bakayım, yatılamıyor. Demek ki gece olmamış. O zaman ben bu bölümü burada sonlandırmaya geldim. Çünkü o yarım saattir falan oynuyorum. Şu meşaleleri toplamayı unutmuşum. Şunları bir toplayayım hemen. Hop. Bazen yürüyemiyorum. Creeper herhalde diğer iki meşaleyi patlattı. O zaman Dur lan. Şu da aslında önemliye giriyor. Şunları da hemen bir oyalım. Çok önemliler. Uyuyabiliyor mu? Uyusun artık. Yatağa saldırıyorum. Allah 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 Allah. Bakın arkadaşlar nasıl çıkıyor görüyor musunuz ya? Çok güzel değil mi? Yazılar gidemiyor bile ya. Hadi gidin yazılar ya. Bakın yine çıkartırım sizi. Vuu, yine yazı çıkıyor. Hiç durmadan yazı çıkartacağım var ya. Bakın arkadaşlar ne güzel yok oluyorlar ya. Süper süper. Heh, uyuyabildik sonunda. Bir gece olamadı arkadaşlar ya. O zaman şu yazılar <laughs> gitsin bir videoyu bitirelim. Hem de nasıl bitireceğim biliyor musunuz? Dur. Creeper falan gelir şimdi, korkuyorum az önce olandan sonra. Hemen şöyle bir videomuzu bitirelim. İlk arkadaşlar bu video bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Kanalıma görüşmek üzere. Bay bay.